Selam arkadaşlar, İzmirli Lezzet Avcısı çok gezip çok yemeye devam ediyor. Bugün yine İzmir'imizin güzel Buca semtindeyiz. Arkadaşlar bugün günlerden kokoreç. Doy doy kokoreçteyiz. Yine damakları çatlatacağız. Gelin bakalım neler olacak. Videoya geçmeden önce beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Gel gel. Mehmet abi selamünaleyküm.
Aleykümselam kardeşim, hoş geldin.
Şöyle yanına geçeyim mi abi?
Geç kardeşim.
Abi arkadaşlar Mehmet Bey bu arada benim eski bir arkadaşım. Biraz kokoreç hakkında sohbet edeceğiz. Abi kaç yıldır bu işi yapıyoruz? Ne yaptık?
Yaklaşık on yedi senedir bu işi yapıyoruz kardeşim biz. Hakkını vererek yapıyoruz. Dediğim gibi kokoreç kuzudan olur biliyorsun. E sen de ağzının tadını biliyorsun zaten.
Abi bir şey soracağım. Şimdi kokoreçi çekeceğiz. İzmir kokoreçi sade, ekmeğin arasında sade oluyor. İstanbul'da domates bir şeyler bir şeyler koyuyorlar abi. Nedir durum?
Yani danayı, oğlağı tadını kapatmak için isteyen istediği her şeyi koyabiliyor içine tabii ki de.
Ha, kuzu olmadığı için onları koyuyorlar abi.
Tamamen kuzu bizim tabii. Kuzu eti de lezzetli olur. Bu hafif zaten. Yağ da olmaz bunun içinde. Diğerleri de yağ da basabilir. Herkes kendine göre yapıyor. Biz de kendimize yakışanı yapıyoruz.
Abi şimdi o yağ mevzusunda benim sormak istediğim bir şey var. Kokoreç yediğimiz zaman abi üstüne ayran ya da kola içtiğimiz zaman damağımızın üstünde böyle bir yağ tabakası gibi bir şey oluşuyor. O neden oluyor abi?
Bizim kokoreçimizde oluyor mu?
Hayır, imkansız. Doy doy da olmuyor. Zaten onun için çekiyoruz abi de.
O yüzden ekstra, ekstra yağ koymadığımız için içine sadece iç yağ, çöz yağ yetiyor.
Yani e, yani hayvansal yağ koydukları için öyle oluyor onlar.
Aslında e, tabii dananın yağı biraz daha ağır oluyor. Dananın eti de biraz daha ağır olur. Daha geç pişer. Kuzu biraz daha narin bir hayvandır bildiğin gibi. Yani yersen görürsün. Birazdan da arkadaşlar görür zaten yaptığımız zaman.
Arkadaşlar izliyoruz. Tayo gel böyle. Hemen Mehmet abi. Abi torpil yok ama değil mi?
Asla.
Aa, helal.
Sadece kokoreçin güzel olması yetmez, ekmeğin de özel olması gerekiyor. Biz ekmeğimizi biraz daha az pişiriyoruz. Ee, yumuşak olması dolayısıyla. E zaten bir de kızardığın üstüne sert olması müşterinin hoşuna gitmez. Göreceksiniz zaten birazdan.
Ekmek fırında az pişiyor abi değil mi?
Tabii. Biz özel yaptırıyoruz ekmeğimizi. Bu arada öyle ithal kömür falan da kullanmıyoruz. Tamamen yerli odun kömürü olmak zorunda.
Abi çok iyi ya. <laughs>
Kardeşim şu gördüklerin, şu gördüklerin bademdir. Kokoreç bademsiz olmaz. Kimisi bademi içinden alabilir. Kilosunu elli liradan, yüz liradan satabilir. Ayrıca badem kalın bağırsağın üstünden çıkar.
Badem neresi oluyor abi tam olarak hayvanın?
Onları ayırabilirsin. Ayrı da satabilirsin. Atom kokoreç dedikleri kokoreç var mesela. Onun yarımını yirmi liradan, otuz liradan satabilir mesela. Biz öyle bir şey yapmıyoruz. Tamamen her şey içinde. Yani içinden hiçbir şey eksiltmeden hayvandan ne çıkarsa hepsi içinde oluyor. Zaten öteki türlü hırsızlığa girer bu yani. Senin hakkından çalmış oluruz.
Evet. Çok heyecanlandım ya. Çok da acıktım. <laughs>
Kokoreçi asla tahtada kıyılmış kokoreç yemeyeceksin. Bir et kesilmezse, bir kokoreç kesilmezse tahtada kesilir, satırla kesilir. Kuzu tamamen narin bir kokoreçtir. Ekmeğin içinde güzelse bıçağında gayet normal kesebilirsin. Yani tahtada kesilen kokoreçi kesinlikle tavsiye etmiyoruz. Ekmeğin içinde de ince kıyım yapabilirsin. O tamamen senin ustalığına, maharetine kalmış bir şey yani. Koklar mısın? Bu senin kokoreçin. Kokusu da kendini belli eder.
Abi çok aşk ya. Böyle o kömürün kokoreçe yapıştığı şey var ya, yani bir odun, odun ateşinde piştiği çok belli yani.
O yüzden yerli kömür kullanmakta fayda var.
Çok belli yani.
Yerli kömür kullanmakta fayda var dediğim gibi. E zaten çok da bir şey demeye gerek yok. Bilen de biliyor yani.
Şimdi tadıp bakacağız arkadaşlar. Çok heyecanlıyım.
Kimisi çok baharat atar. Biz asla kokoreçi çok baharat atmayız. Tuz, çok az kimyon. Kimyon zaten ağır bir baharat. Arzu halinde atabilirsin isteyen olursa. Çünkü kekik de bunun tadını kapatır. Acı da çok az.
Abi süpersin.
Afiyet olsun.
<laughs> Süpersin. Hipnoz olduk arkadaşlar. Hipnoz.
<laughs> Afiyet olsun.
İş tamam. Yiyoruz bakıyoruz. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, pandemi sebebiyle ayakta yemek durumundayız. Şimdi kokoreçin tadına bakacağım. Şöyle dayı burayı çek. Orji şalgam. İzmirli sever. Makara bir yana. Kötü olsaydı gerçekten kötü derdim. Bana bu konuda güvenebilirsiniz arkadaşlar. Doy Doy Kokoreç Buca'da yenilebilecek en iyi kokoreçlerden bir tanesi. Şimdi benim için kokoreç yerken önemli olan birkaç şey var. Kokoreçler bunu çok fazla ince kıyıyor. Çok fazla ince kıymasındaki sebep sanırım o kokoreçin hatasını kapatmak için. Az önce Mehmet abi de söyledi. Baharatla boğuyorlar. Bu kokoreç gerçekten hafif iri kıyım. Şöyle göster, şöyle gösterebilirim. Ve hani diyorlar ya süt kuzu, gerçekten içinde bir süt tadı var kokoreçin. Bence bu muhteşem. Isırdıktan sonra farkındaysanız ilk ısırımı aldım. Isırım da bayağı <laughs> yarısı. İlk ısırımı aldım. Normal şartlarda benim şu an başka bir yerden kokoreç yiyor olsam konuştuğum anda damamda bir yağ tabakası oluyor. Ben her yerde başıma geliyor. İlk ısırıktan sonra kesinlikle kokoreçi yemiyorum. Bu kokoreçte kesinlikle böyle bir şey yok.
Enfes. Çok başarılı. Mutlaka videonun başında söyledim. Mehmet arkadaşım dedim. Hani böyle arkadaşımın dükkanının reklamını yapıyormuş gibi mutlaka düşünebilirsiniz. Arkadaşlar hiç gerçekten öyle düşünmeyin. İzmirli arkadaşlar Doy Doy'a gelsinler. Beğenmedikleri takdirde videonun altına da beğenmedim diye yazsınlar. Hiç öyle bir şey olacağını düşünmüyorum. Çünkü Doy Doy kokoreç gerçekten Buca'da iyi. Atom kokoreç videosu çok istediniz. Atom kokoreç videosu mutlaka gelecek. Kendimi yemekten alamıyorum.
Evet arkadaşlar, fazla söze gerek yok. İzmir Buca'da kokoreç nereden yenir size gösterdik. Mehmet abi, yeri tarif eder misin abi?
Kardeşim yerimiz Buca Üçküler meydana giderken sağ tarafta Cemil Şeboy Spor Tesislerinin tam yanında. Zaten Buca'da kime sorsanız yerimizi gösterir size.
Arkadaşlar mesajı aldınız. Fazla söze gerek yok. Doy doya bekliyoruz. Orji şalgam. İzmirli sever.
Çok dallandırıp budaklandırmayı sevmiyorum.